Seni durduran ne? Çok mu yorgunsun? Uykunu mu alamadın? Enerjin mi yok? Yeteri kadar zamanın mı yok? Şimdi seni durduran bunlar mı? Yeteri kadar paran mı yok? Bu mu yani? Yoksa seni durduran yine sen misin? Bahanelerin hiçbir anlamı olmadığını anlamak zorundasın. Hepsi uydurma, abartılmış yalanlar. Peki yalanları nasıl durdurursun? Yalanları ancak gerçeklerle durdurabilirsin. Ve gerçek şu ki bu işi halletmek için yeterli zamanın, yeteneğin, bilgin ve iraden var. Hiçbir şey sana gelmeyecek, kucağına düşmeyecek. Her zaman zor olacak. Senin zamanın geldi. İçinde bulunduğun an senin anın. Sürekli yarın diyorsun ama yarın diye bir şey yok. Sadece şimdi var. Bu senin hayalin. Eğer buna sahip olmak istiyorsan bahaneleri bırak ve onu gerçekleştir. Cesaret korkusuz olmak değil, korkuya rağmen ilerlemeye devam etmektir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bahanelere sığınmayı bırak. Güvenli alanından çıkmak cesaret ister. Hayatını değiştirmek istiyor musun? Ya da daha iyi ekonomik şartlarda yaşamak, hayalindeki okula gidebilmek, belki daha güzel bir vücuda sahip olmak. Adını sen koy. Bahaneler üretmek her zaman en kolayıdır. Bunu bilmiyorum, çok şişmanım, bu benim için çok zor, yapamayacağım. Bunu sürekli duyuyorum. Bana yapamayacağını, başaramayacağını söyleme. Bahaneler üretmeyi bırak artık. Sana geçenlerde öğrendiğim bir şey söyleyeceğim. Başkalarını suçlamak kendine dürüst olmaktan çok daha kolaydır. Sen hangi bahaneye sığındın, hangi bahaneye inandın da o istediğin hayatı yaşamana izin vermiyor. Her ne istiyorsan, her ne hayal ediyorsan hemen şimdi cesur bir savaşçı gibi bahanelerin arkasına saklanmayı bırakıp istediklerin için savaşırsan işte ancak o zaman o çok istediğin hayata ulaşabilirsin. Artık değişmen lazım. Artık şu lanet olası kurban rolünü oynamayı bırak. Sürekli bir şeylerin arkasına sığınıp bir şeylerden şikayet etmeyi bırak. Eğer böyle yapmaya devam edersen başına güzel şeylerin gelmesini bekleyemezsin. Hayat hiçbir şeyin karşılığını almadan vermez. Sen mücadele etmezsen, savaşmaktan sürekli kaçarsan her zaman kaybeden olacaksın. Bu kaçınılmaz. Mücadele etmek savaşmaya benzer. Sen hiç savaşmaktan kaçan bir ordunun kazandığını gördün mü? Ne zaman kendini yüzüstü bırakmayı bırakacaksın? Kendinle yüzleşip hayallerine ihanet etmekten vazgeç artık. Başaracak cesareti kendinde bulamayıp suçu başkasına atmayı bırak artık. Ailem yüzünden başarılı olamıyorum. İş yerinde, okulda çok rahatsız ediyorlar. Spor salonuna gidemiyorum. Bu liste böyle uzar gider. Aynaya bak ve artık kabul et. Sen başarmak istediğin sürece her zaman bir yol vardır. Nefes aldığın sürece başarılı olmak ve hayaline ulaşabilmek için bir yol vardır. Bazıları için kolay olabilir. Senin için çok zor da olabilir. Ama hiçbiri seni hedefine ulaşmaktan alıkoyacak şeyler değil. Sürekli düşünerek, mücadele etmekten kaçarak bir yerlere varamazsın. Bir şeyler başarmak için mükemmel olmana gerek yok. Sadece harekete geçmen gerek. Bir yerlerden başlaman gerek. İlk adım atmak her zaman en zorudur. İlk kitabı okumak, ilk ağırlığı kaldırmak, ilk soruyu çözmek, listendeki ilk görevi tamamlamak hep en zorudur.
Kolay ulaşılan hiçbir şeyin değeri olmaz. Bir şeyi güzelleştiren ona harcadığın emek, onu elde etmek için verdiğin mücadeledir. Bahaneler onları uyduranlar için kulağa harika gelir. Sıkıntılı bir evde büyümüş olmak hayatın veya kariyerin böyle olacağı anlamına gelmez. Kendin için üzülmeyi, kendine acımayı bırak artık. İçinde sürekli bahanelerle uyuttuğun o canavarı artık uyandır. Artık kendini başka bir seviyeye taşıma zamanı. Artık gelecekteki kendine, hayallerine ulaşma zamanı. Hayatınla ilgili bir problemin varsa, çevrenle ilgili bir problemin varsa bu problemlerden tamamen kurtulmak yine senin elinde. Eğer bir şey istiyorsan git ve